Hepinizden Allah razı olsun ya. Merhabalar. Merhaba başkanım.
Söylüyorum, bir kişi merhaba der.
Ne haber abi? Nasılsın? Güneş Baba iyisin de. Merhaba.
Sayın Vekilim.
Merhabalar. Herkese merhaba. Sağ olun. Sağ olun. Abla ne haber? Nasılsın? Gel abi. Fatma kız gel bakayım, ne haber? Nasılsın yavrum? İyi misin? Sağ olasın. Sağ ol. Olsun, sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok zahmet ettiniz. Ne haber Tamer? Hocam iyisin. Oo. Abi nasılsın? İyi misin? Sağ olasın. Hoş bulduk. Sağ olun. Berin ne haber? İyisin de kardeşim. Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Oo, abi ne haber? Sen de buradan sağ ol. Allah razı olsun. Fatma ne haber kızım? Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Allah razı olsun. Oh merhaba. Ne haber kız? İyisiniz. Osman baba. Ya bir milleti göreyim şöyle bir. Merhaba, merhaba. Aha ben gördüm. Aha ben milleti gördüm. Herkesi gördüm. Herkesi gördüm. Gel başkanım. Ya işte ya herkes burada ya. Vallahi baktım. Ya bir merhaba diye.